Herkese merhabalar. Bu kısa videomda sizlere kandil hakkında bir bilgiyi Diyanet Vakfı Ansiklopedisi'nin 24. cildinden aktaracağım. Bilgiler şöyle diyor ansiklopedide. Müslümanlarca mübarek sayılıp kutlanan özel geceler. Osmanlı Padişahı II. Selim döneminde camiler aydınlatılıp minarelerde kandiller yakılarak kutlandığı için bu gecelere kandil geceleri denilmiştir. Bunlar Mevlid, Regaib, Miraç, Berat ve Kadir geceleridir. Bazen Arapça leyl, gece kelimesi eklenerek Leyle-i Kadir, Leyle-i Berat şeklinde de kullanılır. Bu gecelerin kutlanma tarihleri kameri takvime göre şu şekilde belirlenmiştir. Mevlid Kandili Rebiül Evvel ayının 12. Regaib Recep ayının ilk cuma, Miraç aynı ayın 27. Berat Şaban ayının 15. Kadir ise Ramazan ayının 27. gecesi. Zikredilen rakamlar daima geceden sonra gelen güne aittir. Mevlid Kandili Hazreti Peygamber'in doğumu münasebetiyle kutlanır. Mevlid kutlamalarını ilk ihdas eden zatın Erbil Atabegi Muzafferüddin Kökböri olduğu kabul edilir. Bu kutlama için toplananlara Mevlid kıssaları okumayı ilk başlatan kişinin ise Mısır Çerkes hükümdarlarından biri veya Mısır Fatimileri olduğu söylenir. Makrizi'nin Fatimi bayramları ile ilgili yazdıkları bu konuda onların önceliğini teyit eder mahiyettedir. Osmanlı döneminde Mevlid kandillerinde çeşitli kutlama faaliyetleri icra edilirdi. İbnül Hac gibi bazı fakihler, Mevlid münasebetiyle yapılan eğlencelere ve israf olduğu gerekçesiyle çok sayıda kandil yakılmasına karşı çıkmıştır. Suyuti, Mevlid gecelerinde toplu halde Kur'an okunmasını ve Resul-i Ekrem'e dair sohbetlerin ardından yemek ikram edilmesini bidat-ı hasene olarak görmektedir. Bir kısmı zayıf veya mevzu olmakla beraber Recep ayının faziletine dair nakledilen rivayetlerden Resul-i Ekrem'in bu aya ayrı bir değer verdiği anlaşılmaktadır. Zamanla Müslümanlar 3 ayların ilk cuma gecesinde rağbet gösterip ihya etmeye başlamışlardır. Bu gecenin Regaib diye adlandırılmasında Hazreti Peygamber'e izafe edilen fakat hadis alimlerince mevzu olarak değerlendirilen rivayetinde etkisi olmuştur. Regaib namazı ile ilgili rivayeti veya 1023 yılında vefat eden Ali bin Abdullah bin Cehtam'ın ihdas ettiği söylenir.
Recep ayında kutlanan diğer bir gecede de Miraç gecesidir. Abdullah bin Mesud'un rivayetine göre bu gece 5 vakit namaz farz kılınmış, Hazreti Peygamber'e Allah'a şirk koşmadıkları sürece ümmetinin günahlarının bağışlanacağı müjdesi verilmiştir. Bu haber şefaatle ilgili rivayetlerle birlikte mütalaa edildiğinde Miraç, Müslümanlar için bir bayram, kutlanmaya layık bir olay haline gelir. Berat gecesi adını Allah'ın günahkarları affetmesinden alır. Beraat. Müfessir sahabilerden İkrime el-Berberi, Duhan suresinde sözü edilen mübarek gecenin Berat olduğu kanaatindedir. Resul-i Ekrem'in bu gecede ibadetle meşgul olmayı ve gündüzünde oruç tutmayı teşvik ettiği nakledilir. 9. yüzyılda yaşayan Fakihi Mekke'de Berat gecesinin kutlanması ile ilgili bilgi vermektedir. Buna göre Mekke halkı Mescid-i Haram'da namaz kılmak, Kabe'yi tavaf etmek ve Kur'an okumak suretiyle geceyi ihya ederdi. Fakihi'den 3 asır sonra Mekke'yi ziyaret eden İbn Cübeyr de benzer bilgiler verir. 11. yüzyılın ortalarından itibaren Şam'daki Emeviye Camii'nde Berat gecesinde kandiller yakılmış, bunu bidat olarak değerlendiren bir takım fetvalara rağmen bu ayet bir süre devam etmiştir. İbn Kesir, Berat gecesinde halka tatlı dağıtma geleneğini ilk başlatan kişinin Selçuklu veziri Fahrül Mülk olduğunu kaydeder. Müslümanlarca kutlanan mübarek gecelerin en önemlisi Kadir Gecesi'dir. Aynı adı taşıyan surede, Kur'an'ın inmeye başladığı bu gecenin 1000 aydan daha hayırlı olduğu bildirilmektedir. Kadir Gecesi'nin zamanı ile ilgili farklı rivayetler varsa da Ramazan ayının 27. gecesi olduğu görüşü ağırlık kazanmaktadır. Müslüman toplumlar tarafından farklı şekillerde algılanan 5 kandil gecesinden Regaib ile Berat'ın kutsallığı kesin olmadığı gibi bu gecelerde ifa edilecek ibadetler hakkında kaynaklarda sahih bilgilere rastlanmamıştır. Hazreti Peygamber'in doğumu şüphe yok ki önemli bir olaydır. Miraç da hem naslarla hem de tarihi kayıtlarla sabittir. Ancak bu olaylarla bağlantılı olarak kaynaklarda gerek Resulullah gerekse ashab döneminde kutlama niteliğinde herhangi bir etkinliğe rastlanmamıştır. Kadir Gecesi'nin faziletini anlatan ve aynı adla anılan surede Kur'an'ın inişine dolayısıyla İslam'ın doğuşuna vurgu yapılmaktadır. Bu açıdan sözü edilen 5 kandil içinde en çok önem verilmesi gereken gece Kadir Gecesi'dir. Ancak Duhan suresindeki ayetlerle birleştirildiği takdirde Kadir'in vahyin inmeye başladığı yılda Ramazan ayına denk geldiği yolundaki bilgiden başka kesinlik arz eden bir sonuç çıkarmak ve belli bir zaman belirlemek mümkün görünmemektedir.
Müslümanların cuma ve bayramlar dışında bazı gün ve gecelerde dini tarihi olayları hatırlayarak heyecanlarını tazelemeleri ve bu münasebetle bazı etkinliklerde bulunmaları tabiidir. Ancak doğruluğu sabit olmayan veya uydurulan rivayetlere dayanan bazı ibadet şekillerini ifa tasvip edilemez. Dini hayat süreklilik ve kararlılık isteyen zihni ve kalbi bir yatkınlıktır. Yılın birkaç gün veya gecesinde dini hayatı yaşayıp belli davranışları tekrarlamak, dindar olmanın dünyevi ve uhrevi sonuçlarını doğurmaz. Bu açıdan bakıldığında kandiller münasebetiyle gösterilen faaliyetler doğrudan İslam'ın bir emir veya tavsiyesi değil, çeşitli Müslüman toplumların gelenekleri konumundadır. Aktaracağım bilgiler bunlardır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.